Bugün herkesin bildiği, oynayıp oynamadığı oyundayım. Sizce arkadaşlar bu oyunun ismi ne? Ee, birçoğunuz tabii ki de bilmiştir. Prison Life. Evet, eskilerimizin eskilerden oynadığımız bir oyun. Roblox'un ilk çıkan oyunlarından birkaçından birisi. Oyunda polis veya hırsız oluyorsunuz ve hırsız olup karakoldan kaçıyorsunuz. Hapishaneden kaçtıktan sonra e, mafya olabilirsiniz. Evet, oyun bundan ibaret. Ama eskiden herkesin çok oynadığı bir oyun. Ve herkesin hack açtığı bir oyun. Eskiden kimse hack açmasa da şimdiler hep hackle oynuyor. Burada Q E falan. Ben bilgisayarda oynamadığım için bilmiyorum hiçbir şey o zaman hatta. Burada kart düşmüş. Burada pompalı var. Pompalı al, pompalı. Pop. Adam pompalı çekti. Hep şunlardan istedim. Kaç Robux'muş lan bunlar? iki yüz Robux. Evet arkadaşlar, bunu alanı şimdi pompalı çekeceğim. Evet. Bu ne lan? Bu ne? Silah bilmem ne plan yapıyorlar. Korkudan çıkamıyorum arkadaşlar odadan. Korkudan çıkamıyorum. Hile bak, adam bile hile diyor. Hile açmayın arkadaşım şurada. TikToker'ız şurada ya. YouTuber'ız ya kardeşim benim. Hile açma kardeşim.
Jenna abi.
Jenna nerede lan?
Hapishanede Jenna var.
Uy arkadaşlar, Jenna gelmiş, Jenna. Jenna gelmiş arkadaşlar. Jenna, Jenna. Jenna geber burada Jenna. Jenna. Oha arkadaşlar, oyuna Jenna geldi.
Abi bana
Nasıl kaçıyorlar la böyle? Jenna var oğlum. Jenna yes. Yes.
La vurmayın artık ben.
Yes. You are a hack. Evet, kesinlikle şey Jenna ile alakası yok. Adamlar nasıl hack açıyor arkadaş ya.
Vurdurulama vurma.
Ben de atacağım, açacağım lan, hayırdır, ben de geliyorum lan. Şu emo, emo kıyafetimle geleyim de sizin ananızı. Acaba ne olsam? Evet, kesinlikle bu. Evet arkadaşlar, tipinden, tipimden belli bakın. Çok güzel bir emo oldum. Şaka lan şaka, emo değil bu. Ananı kim? Kapıyı ver. Ver lan şu anahtarı. Ha, ben gidiyorum. <laughs> Ver bir gidiyoruz. Görüşürüz, ben gidiyorum. Enayiler siz. Kaçıyorum oyunda. Oyundan ne lan? Hapishaneden kaçıyorum oğlum.
Abi tuvaleti kırıp gideceğim ben.
Tuvalet kırılıyor değil mi? Hatırladım lan. Evet, şöyle çıkıyorum.
Gel abi, ben hapishanedeyim.
Kaçtım lan. Hayırdır birolar. Biro biro.
Vuracağız kıracağız.
Artık. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Ya, ya.
Şimdi reset çekelim hemen.
Kırdım.
Evet arkadaşlar, geldik sonunda. Ne yapıyorsun Cennet? Sana pompalı çekerim. Al sana pompa.
Lan! İklim ne yapıyor lan burada? İklim de oyuna gelmiş aga be. Recep'im benim, ne yapıyorsun Recep'im benim, Recep'im benim. Şş, neredesin lan? Nerede o de İklim ablamız? Artık mafyayız arkadaşlar. Beni de al. Go. Git. Git.
Ben polis olarak şey
<laughs> Sür lan. Bak. Video demekle her şey anlaşılıyor kanka. Hayat böyle bundan ibaret. Arabamız tacize uğruyor, tecavüze uğruyor. Arkadaşımız ne yapıyor? Ali Bey abimiz yavaş ya. Söktü söktün arabayı. Sen de niye oraya giriyorsun? Ali Bey. Yavaş kardeşim, yavaş sanki. <laughs> Lan o ne? Ya Rabbim tövbe estağfurullah. Beni bekle lan, beni bekle. Bekle lan beni. Herkes. İn lan şuradan, in. İn, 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 in. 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 İn, in. İklimin. Kenan. Kenan ağlama. Jenna ne yapıyorsun Jenna? Tövbe yarabbim Jenna ne yapıyorsun? Kenan. Jen. Yürü lan.
Pis bunlar.
Jenna hack açmaya çalışıyor ama başarısız oluyor çünkü hacker değil. Şu an hack açmaya çalışıyor. Biz de Supra'yı geçiyoruz. Supra.
Bilemem dostumu göremezsem, düşmanı postunu geri seremezsem, rüzgar gibi esemezsem, veremezsem, kalbimi geri gelemezsem. Beni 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 yüreğimi göremedi, kendini beni beni yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışta yarıladın, acımadın aldın. Rüyalara daldın, bal arası gök arası, İstanbul Kalemar okulundan çıktı en baba rap işte başına.
Kardeş öldürmez.
Ya vurma ya.
Sağ ol, kartını artık benim.
Piç.
Kardeş öldürme operasyonu. Go to merkez.
Ben oraya gelmek için yarım saat uğraşmıştım.
<laughs> Kardeş öldürme operasyonu. Öldürme operasyonu başarılı arkadaşlar.
Gel de ben sana ne yapayım?
Sen bana ne yapacaksın?
Gel.
Yapabilirsen yap hadi. Sana pompalı çekeceğim. Jenna oyunu hackledi. Arkadaşlar kaçmamız lazım. Kaçın. Kaç kaç Supra.
Beni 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 yüreğimi göremedi, kendini beni beni yamacıma gelemedin, amacına varamadın, her yeri karaladın, barışta yarıladın, acımadın aldın.
Diyoruz arkadaşlar. Supra'ya geçiyoruz şu an. Şu an Supra'nın hızındayım. Free time for all prisoners. Prisoners hırsız demekti herhalde lan. Free time. Her, her şeyi yapabilirsin. Bu playtime. Ananı. Girme lan, girme lan. Ne yapıyorsun? Ananı. Geldik. İnin inin. Ne yapayım?
Ne yengesi abicim ya. Abla o, abla abla. Neyse. Çıkın lan şuradan. Silah almadık. Silah. Silah almadık aslında. Arkadaşlar. Kardeş hain. Hain kardeş beni tut- iklimi tutukladı. Şimdi onu kurtarmayacağım. Kurtaracağım bekleyenler var mı cidden? S dört Mafya ne lan? Ananın araba kaldı. Yok lan çıktı. Arabam şey Tofaş oğlum Tofaş. Yok lan B M W. Şimdi çıkacağım ha, çıktım. Evet burada villalar var nedense. Geldim arkadaşlar. Şuradan hemen silahlarımı alacağım. Hadi bismillah ya hak.
Bismillah. Ya Hak.
Ne yapıyorsun? Tövbe estağfurullah. Ya hak ne? Ya hak. Dar. Ya hak der. Ben de bekleyin lan, ben de geliyorum. Ananı gene öldüm ha.
Ha ben de öldüm.
Arkadaşlar hack açmayın bakın bak. Hack açmayın arkadaşım, hack açmayın. Biz hacker'ız diye herkes hacker olmasın. Olmasın ya.
Ben çıkıyorum, öldürüyorlar lan beni.
Ne var yani Happy Mod'dan oyunu indiriyorsak? Ne var yani Happy Mod'dan Roblox'a hack?
Ben de indiriyorum lan. İndireyim mi?
Abi oyunda hack açmasınız.
M M M M M M M M.
Arkadaşlar Eymen'i alma kurtarma operasyonu yapıyoruz. Arkadaşlar benim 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 benim. Alo. Supra.
Ben polisim.
Ne yapayım, seni öldüreceğiz işte. Şık şık.
Ya.
Geleceğiz arkadaşlar. Sizce ne oldu? Evet, gene öldük.
Abi çabuk.
Senin vallahi şimdi çağıracağım ağzınıza yumruğu ya. Çekilin ananı satayım. Arabaya girdim ha. Araba mı bana girdi, ben mi arabaya girdim? Sür.
Araba sana girdi.
Allah'ın izni, peygamberin kavmiyle geldik sonunda.
Abi beni kurtar, ben hırsızım.
Sen hırsız mısın? Ananın zıplama tuşu şeydi ya. İki saat bekleme.
Beni kurtar.
Enerji çok kötü ya. Enerjiyi kim yaptıysa onun Allah anasını.
Adam.
Geldim anasını avradını satayım. Geldim lan. Adam olan çıkarsın lan. Çıkarsın. Çıkarın.
Çıktı.
Çıkarın lan emaneti. Hemen kaç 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 çabuk. Kaç hemen çabuk. Hemen her an vurabilirim. LoL'den veledi vurayım mı?
Vur. O piç.
Kaç Eymen. Bak altında bir tane yazı çıkana kadar koş. Çıktı.
Aa, öldü.
Tamam. Reset çekebilirsin. Zaten öyle. Ananı kim vurdu lan bana?
Kim vurdu lan, tarayacağım onu.
Kim vuruyor lan abi be?
Kim vurdu lan bana? Tarayacağım onu oğlum. Pompalayacağım onu. Pa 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 pa.
Abi nasıl tar tarayabiliyoruz? Ben bir tane vurabiliyorum.
Oğlum adamlar hack açıp yerden vuruyor ya.
Öldün mü?
Evet. Evet. Evet arkadaşlar, video böyleydi. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.
Been awake for days, so we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for